Efendim, zeytin ve zeytinyağı sizin için ne anlam ifade ediyor? Ee, sofralarımızın vazgeçilmezi. Aslında e, orijinalini bulmak da artık mesele haline geldi, öyle değil mi zeytinyağının? Türkiye'nin e, batı bölgelerinde, Ege bölgesinin batısında özellikle bugünlerde zeytin hasat şenlikleri yapılıyor. Takip ediyor musunuz? Hafta sonunda Kaz Dağı'nda yapıldı. Beşincisi efendim Kaz Dağı Zeytin Hasat Şenliği. Kaz Dağı Termal Otel. Sayın Hasan e, Hasan Demiraslan bin yedi yüz yetmiş dört Kaz Dağı Termal Otel ev sahipliğinde muhteşem bir ambiyans vardı.
bin yedi yüz yetmiş dört.
Çok değerli konuklar vardı. E, zeytinyağının ve zeytinin önemi, markalaşması bir kere daha konuşuldu. Şimdi değerli e, program partnerim Sezer Altan'la bu konuda konuşacağız. Güzel bir organizasyondu.
Hasan Bey'i tebrik ediyorum. Zaten kendisi bölgemize, ben de o toprakların çocuğuyum, Balıkesirliyim. Gerçekten Kaz Dağları'na, Türk zeytinciliğine çok büyük katkılar sunan, Türkiye'nin çok değerli basının usta kalemlerini, yöneticilerini, çok önemli sanatçıları orada ağırlayarak bölgeyi bir destinasyon haline getirdi. Gerçekten bu yapılması gereken, olması gereken de Hasan Bey'i burada sizin de aracılığınızla tebrik ediyorum. Bu başarılarının devamını diliyorum.
Evet, e, bu gibi etkinlikler şimdi arkadaşlarımız gösterecekler muhtemelen. Bu gibi etkinlikler çok önemli. Ee, zeytine ve zeytinyağına gereken önemi ve değeri veriyor muyuz? Farkında mıyız? Elimizdeki e, değerin farkında mıyız Sezer Bey?
Ya işin doğrusu ben çok uzun yıllardır Ayvalık Zeytin Hasat Şenliği'nin de beş yıl genel koordinatörlüğünü yaptım. O zeytinyağı konusunda çok e, hem takip ediyorum. Bu konuda çok ciddi yazılarım var. Gerçekten biz bu altın sıvının değerini e, bilmiyoruz. Çünkü e, yıllık tüketimimiz de belli. Yani bugün Yunanistan e, yirmi litreyle dünya birincisi. Arkasından İspanya e, on dört nokta iki ile e, ikinci. E, Bunu İtalya takip ediyor on bir nokta üç ile, sekiz litreyle Portekiz ve Türkiye'de iki litre, iki nokta iki. Bu uzun yıllardır.
Neden? O kültür mü? Aslında dünyanın en iyi zeytin ve zeytinyağına biz sahip değil miyiz sizce?
Evet, yani biz zaten o bölge bir aroma Kaz Dağları'ndan gelen rüzgarın etkisiyle orada bir hat oluşturuldu. Oradaki o aromatik değer E, farklı bir, ben onu hissediyorum. Yani Ayvalık zeytinyağının zaten dünyada bu kadar Burhaniye, o o destinasyonun oradan gelen ta Aksar'ın e, kuzeyine de vuruyor o bölgede.
O Edremit, Burhaniye, Güre,
Mesela e, Kırkağaç'ın Öveçli köyü var, Okya, ben çok e, takip ederim. O ki Okya dünyada C C'li dergide Amerika'da makaleye konu olmuş. Diyor ki burası Toskana'nın değerleriyle hepsi aynı diyor. Şimdi onlar da bu şekilde.
o Kaz Dağları'nın oradaki yetişen o gemlik, işte bir sürü zeytin, bir sürü zeytin çeşidi de var ama o özellikle Kaz Dağları bölgesinde Edremit, Burhaniye, Gömeç, Havran ve Ayvalık'tan bahsediyorum.
Gemlik sofralık zeytinde. Evet, doğru.
O, o bölgede o zeytinyağının farklı bir aromatik tadı var e, ve asit oranı vesaire hakikaten olağanüstü bir şey. Yeterince anlatabiliyor muyuz? Bu etkinlikler çoğalması lazım. Hasan Bey'e bir kere daha teşekkür edelim ama
Ya şimdi farkımız şurada, Hasan Bey de gerçekten bütün paydaşların da ticaret odalarının, belediyelerin, devlet kurumlarının buna çok eğilmesi gerekiyor. Çünkü elimizde mesela bu sene rekolte e, İzmir Ege İhracatçılar Birliği'nin açıkladığı rakamlarla birlikte e, dört yüz yetmiş beş bin ton değerine ulaştı. Ege Zeytin ve Zeytin İhracatçıları Birliği'nin vermiş olduğu rakama göre e, sofralık zeytinde yedi yüz elli bin ton. Sizin bu seneki e, total üretiminiz zeytinyağda beklenen rekolte ki rekor bir seviyedir, dört yüz yetmiş beş bin. Ama siz ne yapıyorsunuz? Bunun e, ne kadarını iki litredi, bugün yüz altmış bin veya iki yüz bindi. İç tüketimde tükettiğinizi farz edin. Geçen yılki verilen rakamlara göre e, gene e, Ege Zeytin ve Zeytin İhracatçıları Birliği'nin verdiği rakama göre altmış beş bin ton ihracat yapmışsınız.
yeterli mi?
E değil, orada şu da oldu bu sene, geçen yıl bu dokuz dokuz buçuk euro seviyesine çıktı ihracat. Hükümet e, raf fiyatını çok yükselmesin diye ihracatı durdurdu. Yasakladı yani. Zeytinyağı ihracatını durdurdu. Oradan beş euro seviyesine gelince açtı. Orada bir e, tabii zeytinyağı şeyinde zarar oluştu. Bizim en büyük sıkıntımız işte e, altmış beş bin, iki yüz binde e, totalde şeyde gittiğini farz et, iç tüketimde iki yüz altmış beş bin. Yani şu an sizin stoklarınızda bu senenin geç, geçen dönemden de stoklarda var elde. E, şu an sizin otomatikman bu mevcut rakamlarla iki yüz bin ton elinizde zeytinyağı kalacak demektir.
Bunun için ne yapmalı? Bunun için markalaşmaya, pazarlamaya, markalı ürünler satmaya, parakende satmaya önem vermek zorundayım.
Zeytinyağı sağlık açısından da çok önemli.
Ama şimdi şu da var. Zeytinyağı tüketimi ülkemizde artmıyor. Ee, neden artmıyor? Ee, çünkü insanların gelir seviyesi belli.
Evet.
Bundan dolayı artmıyor. Gerçekten bu konuda e, hükümetin de çok desteklemiş, desteklemesi gerekiyor. Şimdi siz e, normal koşullarda e, işte en çok girdi fiyatları arttı. Bu sene aslında benim Sındır, bizim Sındırgılıyım ben. Sındırgı'da domates üreticileri nasıl zarar ettiyse şu an zeytinde de, zeytinyağında da tarla e, yani dalda kalmasın diye topluyor üretici. Neden? Çünkü geçmişte e, toplama maliyetleri dörtte bir seviyesindeyken bu sene dörtte üç seviyesine kadar çıktı.
Çıktı.
Ve gerçekten bir ton, bir kilogram zeytinyağının maliyeti üretici yüz elli lirayı aşmış durumda.
Evet.
Bu da çok mağdur olur. Siz ne yapmalısınız hükümet olarak? İhracatı destekleyen, yasaklayan değil. İkincisi de girdi maliyetlerine destek olmak zorundasınız. Bunlar nelerdir? Gübredir, mazottur. Nasıl yatları destekliyorsanız e, şeyleri de e, zeytinyağı üreticisini de desteklemek zorundasınız.
Lokasyon olarak çok önemli bir lokasyon ve işte bu gibi etkinlikler zeytinyağının marka değerini de tanıtımda büyük katkıda bulunuyor. Süleyman Bey ile kısa bir röportaj yaptık.
Hasan.
Hasan Demiraslan, özür dilerim.
Hasan Bey de.
bin yedi yüz yetmiş dört Kaz Dağı Termal Otel sahibi.
Ya bu arada e, röportajdan önce e, hemşerimiz e, ünlü sanatçı İsmail Özkan da bize orada çok güzel bir konser verdi. Yani o bütün basının oraya gelmesinde gerçekten İsmail Özkan'ın çok büyük katkısı vardır. İsmail Özkan bizim değerimizdir, gururumuzdur. Kendisini de buradan teşekkür ediyorum.
Vallahi sesiyle de büyüledi.
Büyü dedi.
Yani muhteşem bir performans, iki iki buçuk saatlik bir performans, hiç ara vermeden bu arada. Ee, buradan sesiyle büyüleyen e, Sayın Özkan'a da çok teşekkür edelim. Teşekkürlerimizi ve selamlarımızı gönderelim. Şimdi röportajımızı izleyelim lütfen.
Öncelikle hoş geldiniz Kaz Dağları'na. Ee, Kaz Dağları'nın eteğinde bin yedi yüz yetmiş dört metre yüksekliğindeki Kaz Dağları'nın eteğinde otelimizde her sene geleneksel olarak dediğiniz gibi düzenlediğimiz zeytin hasadının beşincisini bu sene gerçekleştiriyoruz. Ee, tabii e, zeytin memleketi, Kaz Dağları, muhteşem doğası, e, oksijeni, e, dünyanın e, en harika e, yeri diyebileceğim e, Kaz Dağları'nda e, yaşamak e, çok keyifli, çok özel, çok şanslıyız. E, kendimizi çok şanslı hissediyoruz ve bunu da misafirlerimizle paylaşmak istiyoruz. Bu güzel anları onlar da şahitlik etsin istiyoruz. E, dün ve bugün e, iki gündür işte misafirlerimizle e, zeytinlerimizi gittik, zeytin hasadı yaptık, zeytinlerimizi topladık.
E, zeytinlerimizi, zeytinleri topladıktan sonra zeytin fabrikasına götürüp e, yağını sıktırdık. E, yağ içimini, tadımını yaptık. Sonrasında zeytin kırdık. Güzel bir sloganımız var bizim. Kalp kırma, zeytin kır diyoruz. Kalp kırmıyoruz, zeytin kırıyoruz. E, bunu gerçekleştirdik. E, daha sonra yöresel yemeğimizi yaptık. Keşkek dövdük misafirlerimizle. Keşkek dövüp e, misafirlerimizle beraber bunu dövüp yedik. E, güzel e, iki gün geçirdik. E, burada tabii biz e, sıra dışı bir oteliz. E, hayal ettiğinizden fazlası, doğadan bize, bizden size e, diyerek yola çıktık. E, gelen misafirlerimize doğada güzel anlar yaşıyoruz. E, Kaz Dağları'nı, muhteşem Kaz Dağları'nı misafirlerimiz de e, görsün, burada zaman geçirsin, buranın nimetlerinden, buranın güzel havasından solusunlar, faydalansınlar istiyoruz. Bu doğrultuda aynı zamanda kültür sanat oteliyiz. Sanata evet diyoruz. E, kültür sanat çerçevesinde de işte bir e, odamız var. Özel bir odamız, kültür sanat odamız var. E, burada e, sanata, e, sanatçıları ağırlıyoruz. E, misafir, sanatçıları misafir ediyoruz. E, bunu da gerçekleştirdik aynı zamanda. Akşam yemeğimizde de e, sanatçımız İsmail Özkan, dostumuz, hemşerimiz e, te, e, İsmail Özkan da sahne alacak. E, güzel bir e, gala yemeğimizle bu geceyi nihayete erdireceğiz. Otelimizin altında termal havuzlarımız, spalarımız var. E, misafirlerimize kışın da hizmet sunuyoruz. Yazın e, deniz e, tatili isteyenler, deniz turizmi isteyen, sevenler için denizimiz var. Karşımızda deniz, arkamızda e, muhteşem yeşille Kaz Dağları. E, dağ sevenler için e, yine e, dağ. Kışın, e, yazın aynı zamanda tabii deniz sevenler için dedik ama e, dağı seven, soğuk suyu sevenler için de çok güzel e, Kaz Dağları'nda e, Bin Pınarlı İda denir biliyorsunuz. E, buz gibi suları var. E, buralarda misafirlerimize gidip e, soğuk sulara dalabiliyoruz. on metre derinliğinde muhteşem böyle akvaryum gibi soğuk buz gibi suları olan bir dağdan bahsediyoruz. Burada da misafirlerimizle tabii yazında, kışında çok güzel anlar yaşıyoruz. Tabii burası özel bir nokta. E, buranın havası, buranın suyu, e, her şeyiyle özel bir e, yerdeyiz. E, düşünün Osmanlı döneminde padişahların, Osmanlı Sarayı'nın e, yağı, e, kavurmaları, e, birçok gıdası buradan gidiyor. E, niye? E, çünkü burası özel bir yer. E, buranın e, havası güzel, buranın e, burada otlayan e, e, o kısmı keselim.
Keseriz biz montajda.
E, tamam, hayvan şey demeyelim.
Evet.
E, buranın e, havası güzel. E, tabii ki buranın bitkisi de e, bu havadan faydalandığı için güzel. O dolayısıyla da Osmanlı döneminde sarayın e, bütün iaşesi, gıdası buradan gidiyormuş. E, tabii biz e, Edremit bölgesinin yeşil zeytini de coğrafi işareti aldı. E, buranın e, Kaz Dağları'ndan gelen o kanyonlardan gelen o atmosfer sebebiyle de hem Ayvalık hem Edremit'in bu bölgenin zeytin ve zeytinyağı çok kaliteli.
Şimdi videoyu izledik, röportajımızı izledik. Ee, Sezer Bey, size bir sürprizimiz var. Rejinin hazırladığı bir sürpriz. Orada siz de çok güzel bir şiir okudunuz. Ee, evet, yaşama.
Nazım Hikmet'in Yaşamak Şakaya Gelmez.
Onu da izletelim mi izleyicilere? Programa öyle veda edelim efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu olun.
Sayın Sezer Altan, e, Nazım Hikmet'in Yaşamak Şakaya Gelmez şiirini bir de Sezer Altan yorumuyla dinleyelim efendim.
Yaşamak şakaya gelmez. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamın dışında ve ötesinde. Bütün işin gücün yaşamak olacak. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yaşamı ciddiye alacaksın. Öylesine ciddiye alacaksın ki sırtın duvara yaslanmış, kolların arkanda bağlı, kocaman gözlüklerinle, beyaz gömleğinle insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse, hiçbir şey seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yaşamı ciddiye alacaksın. Öylesine ciddiye alacaksın ki mesela yetmişinde bile zeytin dikeceksin. Öyle çocuklara bile kalır diye değil. Ölümden korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Yani yaşamak ağır bastı. Teşekkür ederim.